Hocam, vegan beslenme omurgam için daha mı iyi?
Çok güzel bir soru. Evet, şöyle cevaplamak gerekir aslında. Direkt vegan beslenme ile omurga sağlığı arasında yapılmış bir çalışma yok. Belki de bunu yapacak olan kişilerden birisi de biz oluruz. Ancak şunu söyleyebilirim. İnsan fizyolojisi ve bağışıklık sistemi aslında her türlü gıdadan, kendi immünolojik sistemine uygun olan her türlü gıdadan beslenmek üzere yaratılmış bir sistem olduğu için sadece bir türden beslenmek aslında omurga için çok olumlu bir etkiye sahip olmaz. Burada sadece vegan beslenmek omurga için etkili midir? Etkilidir ama olumsuz manada bir etki sağlayacaktır. Ya da sadece etçil beslenmek etkili midir? Sadece yağ oranıyla beslenmek etkili midir? Hani burada tek bir tip beslenmekten ziyade aslında çeşitlilik ve vücut için doğru olanı tüketmek omurga için daha etkilidir. Dolayısıyla sadece vegan beslendiğiniz takdirde omurga problemlerinde aslında iyileşmek zor hale geliyor ya da omurga problemine daha yatkın bir hale geliyorsunuz diyebilirim. Sağlıklı günler.